Bugün
İşçisi, vatan bekçisi, harbi işçisi, vatan bekçisi, harbi işçisi, vatan bekçisi.
Tank palet fabrikası herhangi bir fabrika değildir. Tank palet fabrikasında çalışan harp işçileri, harp işçileri sadece işçi değildir. Tank palet fabrikası demek Türkiye demektir. Tank palet fabrikası demek Türk Silahlı Kuvvetleri demek, Mehmetçik demektir. Harp işçisi sadece alın teriyle evine ekmek götüren işçi değildir. Sınırda savaşan Mehmetçiktir. Sınırda savaşan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeridir. O nedenle hep birlikte diyoruz ki harp işçisi vatan bekçisi diyoruz. O nedenle diyoruz ki burada Sakarya'da tank üreten, palet üreten, obüsleri üreten işçi vatan bekçisi bir Mehmetçiktir diyoruz. Değerli arkadaşlar, nasıl ki ikinci Ordu Komutanlığı ve askerleri veya birinci Ordu Komutanlığı veya sınırda görev yapan tabur, Bolu'daki özel kuvvetler bir özel firmaya veya özel bir firmaya ya da bir devletin emrine verilmiyorsa, özelleştirilmiyorsa harp iş işçisi de tank palet fabrikasında özelleştirilemez, özelleştirilmesi düşünülemez. Bu fabrikayı satmak vatana ihanettir. Bu vatana, bu fabrikayı satmak vatana ihanetin ölçüsüdür. Bu fabrikaya bakış turnusol kağıdıdır. Eğer bu fabrikanın satılmasını destekliyorsanız Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet ediyorsunuz. Bu kadar açık söylüyoruz. Ayrıca bu mesele bir siyasi parti meselesi değildir. Bu mesele bir siyasi partinin meselesi değildir. Sadece Harb İş Sendikası'nın, sadece Türk İş'in de meselesi değildir. Bu, bu ülkede yaşayan bütün milyonların meselesidir. Nasıl ki, nasıl ki şehit cenazelerinde hep birlikte, nasıl ki vatan korumasında Kürdü, Türk'ü, Alevisi, Sünnisi, sağcısı, solcusu hep beraber birlikteysek, bu fabrikanın satışına da karşı sağcı, solcu hep beraber omuz omuza mücadele etmemiz gerekiyor. Omuz omuza olmamız gerekiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde belini bırakın, herhangi bir Mehmetçik bir devletin emrine silahıyla verilemezse, harp iş işçisi de bir devlete ve özel şirketin emrine verilemez.
Yapılmak istenen şey değerli arkadaşlar, yapılmak istenen şey maalesef tank palet fabrikasının bir Katarlı şirkete verilmesidir. Buradaki taşeronu maalesef iktidarın en yakın, en yandaş iş adamı ömrümden al ömrüme ver dediği, ona aşığım dediği adamın buna yapmış olduğu şey fabrikayı hediye etmek B M C aracılığıyla. Her emekçi birer Mehmetçiktir. Vatan korumasını yapan, yapan Mehmetçik neyse burada, burada, burada eline makine alıp imalat yapan işçi bizim açımızdan odur. Bu mücadelede yalnız değilsiniz, sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin C H P, A K P, M H P demeden nerede bir sorun, nerede bir işçinin meselesi varsa orada bütün yürekleriyle duran milletvekili arkadaşlarım, Sakarya'nın meselesine, Türkiye Cumhuriyeti'ne, vatana ve millete sahip çıkmak için geldiniz. Hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz. Şimdi soruyorum. B M C'nin başındaki kişiye, senin fabrikan yok, paran yok, işçin yok, yanında çalıştıracağın adamın yok. Sen gidiyorsun Katar ordusunu bana ortak yapın diyorsun. Yüzde elli Katar ordusunu sana ortak yapıyorlar. Yetmiyor. Diyorsun ki benim param gene yetmedi. Yüzde yirmi beş daha bir başkasına ortak yapın diyorsun. Onu da ortak yapıyorlar. Yetmiyor. Diyorsunuz ki benim fabrikam yok. Yıllardan beri tank üreten, palet üreten, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin neferi gibi çalışan tank paleti bana verin diyorsun. Buradan sana sesleniyorum. O fabrikayı sana veren vatan hainidir. Tank palet fabrikasına dün itibariyle bir emir gelmiş midir? Bu emir tank palet fabrikası çalışanlarının Marmara dışındaki tank palet fabrikasına gitmek isteyenler tespit edilsin diye bir emir ulaştırılmış mıdır? Bu emir, bu emir şu anda halen gizli tutulmakta ama yeri ve zamanı gelmek üzere, açıklanmak üzere tank palete ulaştırılmış mıdır? Bunu bu televizyonlardan soruyorum. Ben bir şey daha soruyorum. Sizi tank palet fabrikasını Ethem Sancak'a satmak için Katar ordusuyla birlikte savunma sanayimizi teslim alma emrini veren Türkiye Cumhuriyeti'nin en başındaki kişiye Bu işçi tank ürettiden üretti mi? Bu işçi obüs ürettiden üretti mi? Bu işçi palet ürettiden üretti mi? Bu işçiye Altay tankını üret dedin, hayır mı dedi? Bu işçi...
Sağ olun. Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Biz de sizinle